Selamun aleyküm gençler. Obi ile bir parkur macerasına daha hoş geldiniz. Oo, ekip tamam, hatta kalabalık. Neredesin oğlum Obi?
Abi Kaan'la Geri Bas Mario hazine adasında mahsur kalmış, beni çağırdılar. Şimdi hep beraber ekipçe toplandık. Bu adadan kaçıyoruz abi.
Ya mükemmelsiniz oğlum ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Like'ları gönderin. Aa, orada bir muz var Obi.
Evet abi, omuzunda kafasından ısırasım geliyor abi. Çok dayanamıyorum ama neyse, oyun sonu belki ısırırım abi. Aa, adama bak abi, dayıcığım. Korsan dayı bize yol gösteriyor abi, bu korsan dayı.
Ya oğlum gördünüz mü? Yalnız değilsiniz. Hadi bakalım bu adadan kaçarsınız ya. Ha bak muz gidiyor var ya. Muz da bayağı hızlı gidiyor ha.
Evet abi, bir yakalasam var ya kafasından ısıracağım onun. <laughs>
Lan oğlum dur, muzurluk peşinde dur olma ya. Yürü bakalım şu adadan kurtul da ondan sonra halledersin. Muzun da icabına <laughs> bakarsın sen Obi. <laughs>
Aa abi gemi gitti. Gemi gitti abi, kaldık mı burada? Gelecek mi acaba bir daha gemi?
Gelebilir. Bak orada yedi, sekiz, altı bir şeyler yazıyor sayı. Galiba tekrardan gemi gelecek gibi. Evet arkadaşlar, Obi bu hazine adasından kaçabilecek mi ya takipçileriyle beraber? Arkadaşlar bugün cumartesi takipçilerimizle oynadık. Bu videoyu bugün yayınlıyoruz. Pazartesi on üç on beşte bu videomuzu izlemeyi unutmayın. Oğlum dümenin başına geçtin gibi.
Evet abi, dümenin başındayım, ilerliyorum. Gemiyi ben sürüyorum abi. Süper arkadaşlarımı. Aa abi attılar beni gemiden. Lan lan yaramazlar. Kaptanınızı gemiden attınız. Haberiniz var mı? Bıraktınız beni, attınız arkadaşlar.
<laughs> Oğlum gemiden attılar lan seni. <laughs> Neyse başka bir gemi geldi Allah'tan. Bakayım bu gemiye kimlerle bineceksin? Oo oğlum muz geldi. Şanslısın bak.
Evet abi, şu anda iç dünyamla cebelleşiyorum ısırmamak için. Ne yapsam acaba bilemiyorum abi. <laughs> Şu oğlum muz. Gel bakayım, seninle Titanic mi yapsak, gel. Gel bakayım, hiçbir şey olmaz. Şş, acımayacak, gel gel. Seninle Titanic yapalım, geminin önüne gidelim Muz. Gel hadi gel. Bak burada gel, seni bekliyorum Muz, gelsene buraya. Ha, sözümü dinle Muz. Isırmayacağım oğlum, Titanic yapıyoruz seninle gemide. <laughs>
Ya oğlum var ya. Ya ben bir şey demiyorum arkadaşlar. O muz sen de yani bak can sağlığın tehlikede, ben Obi'yi tuttuğum kadar tutacağım. Ama ondan sonra bilmiyorum artık ne olur. Kafandan mı ısırır, başka bir yerinden mi ısırır? <laughs> Bilemiyorum. İyi iyi geldiniz. O ne oldu lan? Bir şey oldu gene. Aha oğlum yanardağ manardağ varmış ya bu adalarda. Nasıl kurtulacaksınız oğlum buradan?
Abi lav püskürttü, lavlar üstümüze gelmeden kaçsak bari. Orada kuru kafa mağarası var, oraya girelim bakalım.
Ya abi şimdi önümden çekin ha. Ya, kurtardım abi. Aha bir yere ışınladı bizi abi. Nereye gideceğiz ya? Mağaranın içine girdik abi.
Evet, mağaranın içine girdiniz. Gene lavlarla dolu bir mağaranın içindesiniz abi. Büyük ihtimal. Aha. Aha Obi. Arkadaş çok komik konuşuyor ya. Ya bu korsan size yardım etmeye çalışıyor. Bu da buradan kurtulmaya çalışıyormuş. Gene lavların içine girdiniz be arkadaşlar. Gene lavların içine girdiniz. Hadi bakayım Obi bir şov yap. Arkadaşlar Obi şov yapıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oo Mario, Kaan. Lan Muz. Muz oğlum nereye gidiyorsun? Oraya gideceksin ha, oraya gideceksin. <laughs> Ya herkes gider Mersin'e, bu gider tersine ya. Muz ya oğlum sen de yani. Bu arada arkadaşlar gözümden bir şey kaçmadı yani. Mario herhalde herkesi kendine örgütlemiş. Herkes geri geri gidiyor. Bak Kaan da geri geri gitmeye çalışırken lavın içinde eridi gitti garibim. Garibim eridi gitti. Obi sen ne yapıyorsun?
Abi ya bu Mario var ya aklımı karıştırdı. Yanlış yere gidiyordum abi. Şimdi gördüm hemen checkpoint'in oraya geldim. Bu arada checkpoint'te arkadaşlar bana bir on bin like istiyorum. Unutmayın bak bu bizim ilk ve ilk kuralımızdı. Bana checkpointlerde like gönderiyorsunuz. Sayacağım. Hepsini sayacağım arkadaşlar.
Ya arkadaşlar gördünüz mü? O bir sayar valla. O bir sayar, o konuda bir şey diyemem. Hadi siz buradan pişmeden, yanmadan, erimeden kurtulmaya bakın. Kurtulmaya bakın. Mario kaldın sen aşağılarda Mario. Mario kaldı. Muz valla muz iyi gitti ha. Muz var ya, muz, muzun yerinde olmak <laughs> istemezdim arkadaşlar. Obi ile oynarken. <laughs> Obi lan oğlum muz fazla yaklaşma Obi'ye bak var ya, çocuk ısırmak için seni zor böyle tutuyorum ya resmen Obi'ye.
Abi tutma artık beni ya. Tutma ya. Şu muzu kafasından bir ısırayım abi. <laughs>
Ya arkadaşlar aman muza. Oğlum o senin parkur arkadaşın. O senin parkur arkadaşın.
Abi ne kadar da parkur arkadaşım olsa sinirlerime dokunuyor ya. Isırmak istiyorum. İçimden böyle ısırmak geçiyor abi. Kendimi zor tutuyorum burada.
Ya oğlum tamam bırak. Bırak muzu düşünme sen. Muzu düşünme de şu lavdan falan kurtulun oğlum. Kafatası mağarasından bir çıkın ya. Hazineyi alın da çıkın ya. Hazine mi bulacaksınız yoksa?
Evet abi hazine altınlar. Çil çil sarı sarı altınları alacağım abi. Onları kaçıracağım buradan. Hepsini satacağım. Kendime muz malikanesi alacağım.
Oo, o bir hayaller, hayatlar. <laughs> Evet, hayaller güzel. Muz malikanesi, muzların içinde falan. O bir hayal isteriz arkadaşlar. O bir yüzüyor böyle muzların içinde. Ama hayatlar tabii ki parkur yani. Parkurdan kurtulma. Orada yılanlar yeşil yeşil salgılarını, salyalarını falan atmışlar. Bakalım bu parkurda ne yiyecek oğlum sizi.
Abi öyle demeyeydin iyiydi ya. Bizi kimse yemesin artık. Bıktım ya. Bıktım abi. Yemesi dert, çıkması dert.
Ya, tamam, terbiyesizleşmeye gerek yok arkadaşlar. Buradan dost doğru gidin. Bakın kayalar mayalar geliyor ama çıkışa yakınsın gibi bir his var içimde Obi. Oğlum son sürat gidiyorsun ha. Bıraktım baktım arkadaşları, yardırıyorsun oradan.
Yok be abi, ben arkadaşlarımı bırakmam. Hele muzu hiç bırakmam. <laughs>
Sen muzu neden bırakmayacağını ben biliyorum. Arkadaşlar da tahmin ediyordur zaten muzu neden bırakmayacağını. <laughs> Onun için tamam, sorun yok. Sorun yok. <gasps> Oğlum ne olmuş lan buna? Aha araya korsan girdi. Korsan çık sen. Düşündüğüm şey mi? Muzu kazığa mı oturtmuşlar lan?
Oh no abi, muzu kazığa oturtmuşlar abi. Bir kere ısıramadım bile o muzdan ya. Aa, muz geldi. Yok, kendisi şaka yapmış bana. Bana ölü taklidi yapıyor ama ben ayı mıyım ama oğlum muz. <laughs>
Lan oğlum o bir kendini açtın lan. <laughs> Ölü taklidi yapınca yiyemeyecek miydin sanki?
Yok abi, aslında öyle bir şey olsaydı bir şey alacaktım, bir ısırık alacaktım ama neyse arkada kaldı muz da ya. Vagonlar ezdi muzu abi, ah geldi. Oğlum muz, seni gözümün ucundan ayırmayacağım muz. Seni yanımdan ayırmayacağım muz.
Ya var ya, tamam tamam tamam, sen muz hakkında düşünülen bir şey. Şu parkura bir odaklan oğlum ya. Şu parkura bir odaklan ya. Kaan'la Mario oğlum siz de nereden buldunuz bu parkuru ya? Soktunuz içine nereye hazine. Aç gözlülüğünüzün şeyini çekiyorsunuz arkadaşlar bak. Bak hazine bizim olacak dediniz. Şöyle olacak dediniz. Böyle olacak dediniz. Ha, şimdi canınızı zor kurtaracaksınız. Hadi bakalım hadi. Hadi oğlum Yusuf Emre sen ne ara geldin lan? Hoş geldin parkurumuza. Seni de mi Kaanlar çağırdı? Oğlum Kaanların çağırdığı parkura gelmeyeceğim ya bir daha. Attılar bizi bulardı. Aha muz gene orada bir şeye takıldı kaldı. Ne biçim yere çağırıyorsunuz oğlum ya? Yok mu şöyle daslı maslı başka bir şeyler ya? Neyse onları da oynarız yakında arkadaşlar. Değil mi lan Obi?
Evet abi, tüm oyunları oynayacağım abi. Hepsini oynayacağız. Hem de takipçilerimizle oynayacağız. Ama izleyip izleyip bırakmayın. Kanalıma abone olun. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Kanalıma abone olun, kızıyorum ha.
Var ya evet arkadaşlar, ona ben de kızıyorum. Obi'ye değil size kızıyorum. Kanalımıza abone olun. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Bu videolar çok eğlenceli ya. Özellikle sizle oynaması çok eğlenceli arkadaşlar. Hadi bakalım çıktınız. Kafatası mağarasından şükür çıktınız ya. Şimdi nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Nereye gidiyoruz? Yazın yorumlara. Yazın bak, bir sürü adadan adaya, asma köprülerden asma köprülere gittik. Neden gidiyoruz? Hazine nerede? Gizli saklı hazine nerede? Obi'nin muz alacağı, muz malikanesi yaptıracağı yer nerede? Arkadaşlar lan oğlum muz gene gidiyorsun Tersine ya. Ben anlamıyorum. Muzun da bir sıkıntısı var. Onu bir hassa ben dinleyeceğim ya. Yani özel olarak dinleyeceğim. O bir yokken.
Yok abi, muzdan beni ayıramazsın, onu ısıracağım, hiç sorun yok. <laughs> Isıracağım. Ama şimdi yeri değil, buradan kurtulmamız lazım. Aha muz gitti muz, bileydim ısırırdım seni muz.
<laughs> Oğlum tamam artık şu muzla uğraşıp durma ya. Çıkın oğlum, bakın başka bir şey, bir şey olmuş burada. Ağaçlar maaşlar bitkiler büyümüş. Sana yol yapmış. Çık oğlum, hazineyi kap oğlum hadi. Hadi hazineyi kaparsınız. Bu adadan kendinizi kurtarırsınız arkadaşlar. Hadi bakayım şov şov. Aha Kaan oğlum sen de mi geri bas oldun ya? Sen de mi Kaan, <laughs> Yusuf Emir sen de mi geri bas oldun lan? <laughs> Yok, Yusuf Emir göründüğü yerde geri basıyor, görünmediği yerde yardırıyor. Bam bam bam, taktik maktik yok diyor. Aynı hobinin taktiği, taktik maktik yok. Oğlum Kaan selam melam vereceğine yürüyün lan, yürüyün. Adım atacak yer yok burada ya. Attığınız yere bak. Aha gemi. Bir gemiye geldik. Kurtuluruz. Kurtulacağız mı obi?
Abi bu arkadaş gene bir şeyler diyor. Brr, brr diyor abi.
<laughs> Oğlum ne diyor ne diyor?
Brr, brr diyor abi. Aha gemi bizi aldı götürüyor abi gene bir yere. Nereye götürüyor? Geminin içinde kaldık abi. Bizi kafese koymuşlar abi. Beni sirk maymunu zannetmişler abi. Ama bilmiyorlar ki ben bu parkurların kral maymunuyum abi. <laughs>
Var ya mükemmelsin oğlum ya. Takipçilerinle de mükemmel geçiyorsun burayı ya. Hadi bakalım gidelim, nerelere gidelim. Geri bas Mario. Gözümden kaçtı zannetme Mario. Orayı dümdüz geçtin. Orayı dümdüz geçtin. Gözümden kaçtı zannetme. Evet, aldığı şeyler şey yaramış. Kendine bir dediydim onu çocuğa, doktora bir görün diye. İyi iyi. Hadi bakalım devam devam. Hadi arkadaşlar şöyle birbirinizi ezmeden insan gibi oynayın. Aman Allah'ım geldik. Nereye geldik? O bir sakin.
Abi dayanamıyorum. Muz bile dayanamadı, kendini attı. Ben ben dayanamıyorum abi. Hakkını helal et abi. Gittim abi. Canım yandı abi. Muzlar yedi bizi. Ben muzu yiyemedim abi. <laughs>
Ya ne dedim Obi? Obi gözünü kapat. Gözünü kapat. Kaç buradan Obi. Onlar onlar tuzak Obi. O muzlara gitme. Bak söz hazineyi al kendine yaptır. En kral bir malikane Obi. Muz malikanesi yaptır, yeter ki girme. İyi bari kurtardık. Şimdi ne olmuş adamlar? Şarap marap içmiş buralara. Tee. Tabi gemi ne olacak? Korsanlar oğlum bunlar. Korsan korsan. Hadi bakalım devam. Ya kız ne oldu kız? Kafan iyi oldu galiba. <laughs> Fazla kaçırdın galiba havadayken dağıldı, parçalandı. Neyse sorun yok, o da bizim bir takipçimiz arkadaşlar. Bekleriz değil mi takipçilerimizi abi?
Tabi abi, ne diyoruz? O benim bir sözü arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Hiçbir takipçimi geride bırakmam.
Toplarım, beklerim, beraber kaçarız parkurlardan. Çünkü zevki tadı orada. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Videomuzu da sonuna kadar izleyin. Aha bir şey oldu. Aha gitti. Gemiden kurtulduk galiba. Gemiden kurtulduk mu? Yes. Gemi bizi bırakmış. Gemi bizi bırakmış. Oğlum Muz, orada zaten gemiden çıktın Muz. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ha? Aha. Yukarıya gene tuzak kurmuşlar ya.
Ya gene tuzak kurmuşlar abi ya yukarıya ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Obi yaparsın. Aha gene korsan. Korsan diyemiyorum ben buna, korsancık demek istiyorum arkadaşlar konuşmasında. Korsancık aha gitti. Varilin, varilde kaldınız. Neyle vallahi şey kaldı varilde muz. Hadi oğlum. Hadi Obi. Valla yarış atı gibi gidiyorsun Obi.
Hey abi ya, at gibiyim abi, gidiyorum buradan ya. Abi şu merdivenden de bir çıkabilseydim iyiydi abi, çıktım abi.
Helal olsun, çıktın, hadi bakalım. Buradan oğlum yukarıda muz, yoruldun mu lan? <laughs> Kaldı orada muzcuk ya. Neyse hadi. Hadi devam. Ya o arıyor ya, ekibin kafasını iyice sen dağıtmışsın oğlum ya. Herkes geri basmaya çalışıyor. Muz bir geri basıyor, bir ileri basıyor. Muz, muz ayrı bir kafada zaten. Hadi bakalım. Lan finish mi geliyor? Kurtulacağız mı? Hazineler nerede oğlum? Hazineyi alın. Cebinize mi dolduruyorsunuz? Nerenize dolduruyoruz? Doldurun.
Abi ben yiyorum bile ya altınları, yeter ki kaçayım buradan ya, altınlar var ya.
İyi oğlum, onu yersin de ondan sonra bir de onların çıkarması var. O şey hiç girmiyorum yani.
Ya abi iğrençsin, ben bu muhabbeti burada kasıyorum. Aha, aha bir yerlerden ışıklı mışıklı bir merdiven yapmışlar abi ama tuzak tabii ki bu.
Aynen obi, aynen, aferin. Akıllı seni. Kafa basıyor bu aralar.
Tabii abi, ne zannettin? Yes abi. Korsancık bizi çıkardı abi. Yes diyor abi. Bitirdik diyor. Bu parkuru da bitirdik abi diyor.
Ya var ya obi, helal olsun size ya. Hadi bakalım, yorulmuşsunuzdur oğlum siz. Geçin şöyle, ha checkpoint'e de bir git otur. Ha şöyle. Evet arkadaşlar, obi bir parkuru daha başarıyla tamamladı. Hem de takipçileriyle. Videomuzu sonuna kadar izleyin, likelayın, yorum yapın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi obi?
Evet abi var ya, bu parkur da güzeldi. Mario ile Kaan'ı kurtardık ya buradan hep beraber Muz'la, diğer arkadaşlarla. Oğlum Kaan, Mario teşekkür etmeyi de unutmayın. Her teşekkür bir tokat gibi. <laughs> Şimdi ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.